Boncuğum selamünaleyküm. Ben nereye gidiyorum? He? Senin kocişini almaya gidiyorum ya. Kıymetlini almaya gidiyorum ya.
Hasretlikten bayıldım bir
Hasret kaldım gülüşüne. Şu kedilere mama almaya geldim. Çıkıyorum şimdi. Sen gelecek misin?
Yok. Ne işim bugün?
Niye?
Hayır.
Belki mutlu olur seni görünce.
Gelmiyorum ben.
Kız belki mutlu olur kız. Kız şu adamı şu dünyada şenlendirelim kız.
Yok yok. Ben hiç mutlu olmadım ki.
Bir çiçek al. Neyse. Bugün Kadınlar Günü. Kadın.
Dünmüş kadınlar günü.
Bugün 8 Mart. Kadınlar Günü mutlu.
Dün 8.
Kadınlar. Anneciğim bugün 8. Dün nöbetçiydim balım ya.
Ha oruç 8 bugün.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Her şeye niye böyle mülafetsin sen?
Yok her şeyde gördüm de onun şimdi.
Ya ona mı inanıyorsun, bana mı inanıyorsun?
Haberlerde.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Senin gibi emekçi kadınlar, çoluğuna, çocuğuna, kocasına faydalı olan, vatana millete hayırlı olan analarımız, Çanakkale'de mermi taşıyan analarımız gibi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bütün kadınlar ölümsüz bir yıl olsun inşallah.
Cümlesinin herkesin olsun.
Kadınlarımız çiçektir. Çiçekler su ister. Mesela senin suyunu kim verecek? Sen çiçeksin ya, kim verecek?
Ben su mu istemiyorum? Allah ahiretini bilir.
Tamam, babam verecek işte. Kral verecek yani. O yüzden aşk denilen kelimeyi nereden duyardık? Şarkılardan. Kadınlar Günü kutlu olsun anacığım. Ellerinden öperim. Sana çiçek mi alayım? Bir kilo tavuk mu alayım?
Ben bir çiçek miçek bir şey istemiyorum.
Tavuk alayım bir kilo.
Çiçekten.
Mia senin de Kadınlar Günü kutlu olsun. Mia'cığım sen de kadınsın.
Murat kalkınca götürdü de soğan alacaksın şeye.
Niye Mia'cığım sen de kadınlar.
Devlete şey marketine.
Senin de Kadınlar Günü kutlu olsun. Senin de Kadınlar Günü kutlu olsun. Senin de Kadınlar Günü kutlu olsun. Şimdi canımın içi. Ben gideyim şu kralımı alayım. Bak. Daha Kadınlar Günü'nü şimdi kutladık daha. Kadınlar Günü'nü kutladıktan sonra neyse ben şimdi giderim bir yavaş yavaş gider gelirim. Peki benden bir isteğin var mı? Bugünle alakalı sana bir hediye almak istesem. Ne istersin benden?
Pazara götürürüm başka bir.
Oho! Kadınlar Günü için pazara götüreyim. Vallahi başka bir şey istemez misin? Peki bir şey sor. O içeride yatılan damızlık ne işe yarıyor?
Kaç aydı pazara gittim bile. Onu bir cumartesi, salı günü bir dolaştık işte bu.
Tamam, o damızlık ne işe yarıyor?
O da ne kalkınacak dedim ben ona. Bak ikindiye de kalkmıyor diye.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Kur'an evliya çarpsın gram uyumadım, gram. Uyudum.
Sabah saat bağırıyordu duydum.
Burada polisle şuradaydık biz. 6 tane polis ekip arabası.
Niye?
Bir de ben. Kızı dövmüş çocuk.
O da bağırmış, her yerini kesmiş camlarla. Şimdi kız sevgilisi.
Karısı mı kız derken ne gezmiş sevgilisinin yanında geceleyin?
İşte sabah saat 6'ydı.
Ne gezmiş o saat?
Sabaha kadar ne bok yedilerse bilemiyorum.
Tövbe estağfurullah.
Kudurmuş kudurmuş, insanlar kudurmuş artık.
Çamaşır asıyordum ben.
Gördün mü, ben geçtim oradan.
Görmedim ben, baktım öyle bir şey.
Allah Allah. Kornaya basmadım uyanmasınlar diye. Sahur nasıl geçti?
Ama şey bağırdı, neydi ne yapar? İşte ambulans sesi vardı.
Ambulans mı? Kıymetlinle beraber o iftarı, sahur yaptınız herhalde.
Hı.
Ne yediniz?
Fasulyenin pilavı.
Pilav fasulye. İyi bakalım. İyi. Neyse, benimle gelmiyorsun o zaman, ben de yavaştan yavaştan gideyim bakayım. Bu köpek nerede alıyor?
İnan ki şeyin köpeği. Ve
Yok inşallah almamıştır o köpek.
onun bahçesinde köpek çokuyor. Var.
Ah benim güzel anam, kıymetli anam. Vallahi bugün gözyaşı
Bugün sen evde yemek yemezsin, fazla yemek yemedim. Bir tek benim bazen.
ben akşam yemeğe gidiyorum. İftara davetliyim.
Kendim bir şeyle yaparım yine.
İftara davetliyim ben de.
Olanlar ısıtıyor.
Olanlar kolanşa çıkmış.
Nerede?
Bizim şeyde, noktada bir sürü hem de.
Hı, niye toplamıyorsun o?
Kadınlar topluyordu dün, dedim git şuradan.
Yalan şimdi, yalan konuşuyorum ya. Ulan şu şey caminin yanındaki kıyının dibinde oluyordu.
Hı, hı.
Ama daha burada olmaz. Orada yoğurdu suya gittiğimizde.
Baktın mı?
Baktım diplerinde yoğurdu. Ulan şanın kendi piç şeyi vardı.
Piç mi? Öyle laflar söyleme anne. Öyle laflar söyleme tatlım. Üf, ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Bugün sizin gününüzde anlamadım ki, her gün hep kadınların günü zaten. Sevgililer günü kadınlar günü. Analar günü kadınlar günü. Kadınlar günü kadınlar günü. Vallahi bu dünyaya kadın olarak gelmek varmış. He. Yaptığınız
Kadınların çektiği eziyeti kim çekiyor?
iki kaşık yemek.
Allah, iki kaşık yemek. O iki kaşık yemek meydana geliyor.
Ondan sonra oh yat.
Çocuk büyütme sana bakıyor. Çamaşır sana bakıyor. Bulaşık sana bakıyor. Ev toplaması sana bakıyor.
Kocaya mutu yok. Kocaya gelince başım ağrıyor, dişim ağrıyor, götüm ağrıyor, şuram ağrıyor, buram ağrıyor.
Kediye bile hizmet bende.
Ondan sonra geliyorsun bir ton laf yiyorsun. Sonra erkek adam gidecek para kazanacak da ömür boyu karıya bakacak.
Evde bulantı baykuş Midemde ne var?
Emekli parasına gel buna ver. Onu da buna ver. Şunu da buna ver. Ya senin için söylemiyorum, kadınlara söylüyorum ya. Onu da buna ver. Bunu da buna ver. Sonra diyeceksin ki ya ben ne yaptım? Ben kocaya bir şey yapmadım ki, sadece madam almadı. Dört çocuklu karı kaçmıştı. Hangisi o?
Kaçtı bir adamı benze.
<laughs> Kime kaçmış?
Damadı da karının var.
Damadı var bir de.
Ya.
Kime kaçmış?
Çocuklarını görmek istemiyorum mu diyor. Gözüm görmez istemiyorum diyor. Allah gösterme ya.
İşte o kadınların, onların günü kutlu olmasın. Onlar bilmem ne.
Adamı da nasıl efendi bir adam. İyi yaptı şey. Müge'ye bir debe. Ötekinde olsa çarşaf bile yayardı, bir şey yok tabii. Müge de dedi.
Yazık, yazık şu çocuklara yazık.
Yazık olsun sana dedi.
Çocuklara yazık. Allah'ım. Allah'ım korusun ya
Adamın neleri çıktı. Altın için, inci için kaçırıyormuş, dittotçuymuş adam.
Dittotçu mu?
Ha. Onu bunu yiyince götüne bir tepme koymuş gidiyormuş.
Oh.
Kaçıncı karı değil. Herkes telefon açtı.
Bir TikTokçu olarak bir biz yapamadık şunu kız.
Ya git öyle şey, Allah göstermesin ya pisleri. Öyle şey mi olur? Ah almak iyi değil insan.
Bulayım mı kız anne şu 60 yaş üzeri? 5-6 tane bulsak döneriz.
Yok, Allah göstermesin. Kul hakkı ne yapacağım?
60 yaş üzeri.
Ne yapacağım?
Canım cicim diyelim.
Bak, bak, Peygamberimiz, Peygamber Efendimiz değil de Ömer Peygamber
<laughs> Bir karı, bir karı buluyormuşum senin aynı yaştaymış.
Pis terbiyesiz. Ömer Peygamberimiz rüyasına girememiş, oğlunun rüyasına girmiyor.
<laughs> Ay midem bulandı.
Baba demiş, Neden rüyama gelemiyor?
Neden?
Halifelik yaptım.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Urganı demiş, eski diye attım da demiş, onun hesabını veremedim.
Ama anlamadık bir de ben lafa yine karıştırdım.
Devletin kurbanı.
Dilimle lafı yine dolandırdım. Söyle.
Dinlemiyor ki. Böyle şey işine gelmiyor.
Tamam, şimdi-
Bunun pattır küttür işlerine.
Tamam, yine söyle, yine söyle. Söyle şimdi.
Ömer Peygamberimiz Hanifeymiş, Hanife.
Hanife kim? Hanife bizim Sabri teyze mi?
Yok ya işte eskiden Mesela milletvekili ise o da Ha, bakan.
Halife. Halife, halife. Bakan ha. Bakan.
Ölünce oğlu hep rüyasında görerim ben seni diyormuş. Rüyasında görememiş babasını. Baba demiş, bir zaman, çok uzun zaman geçmiş, görmüş rüyasında. Neredeydin? Seni göremedim oğlum demiş. Bir eski ipin demiş, hesabını veremedim demiş. Halifelik zamanında kullanılmıyor, koptu diye attığım ipin. İp, ip.
Koku ip lan bunu.
Ha, onun hesabını bilemedim. Uzun sürdü demiş. Anca demiş hesap bitirdim.
Ha nereden nereye geldin sen şimdi?
O peygamber ikene veremeyince biz ne yapacağız? Anan aldat, baban aldat, şunu aldat değil, bunu aldat, ne yapacağım?
Sen nereden nereye geldin şimdi?
Haram için geldim.
Ha ben atlam, ben öyle şey yapar mıyım ya aman.
Haram ne diyor? Allah kul hakkı geçirmesin. Bak ben başkasının hakkı geçti. Kafamda böyle yeri diyor öyle düşünüyor.
Bana ne? Bana hep hakkın geçiyor senin. Şu içeridekini tuttuğun kadar beni tutsan.
Ben yahu bırak onu değil başka şey konuşuyorsun.
He.
Nereye çeviruyorsun ya?
Piton. Kobra. Kıraç. Kıraç yılanı diyor. Her gün bir zehir atıyor diyor. Ha geliyor seninki. Vallahi geliyor.
Ya Allah billah bu ondan götürürdün ya.
Vallahi geliyor.
Mutfağa girersem suç oluyordu. Şuraya girdim. Mutfakta boşucuk serbest, orası serbest, burası serbest.
Oh, vallahi geliyor.
İnsan gibi insan olsun, başımın üstünde yer olsun. Ama insan değil. İnsan değil. Aman Süleyman şöyle tatsız lafları ben hoşlanmadım bilmiyor musun sen ya?
Geliyor. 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 Sen ne yap biliyor musun şimdi? İşkembe çorbasını ısıt. O gelene kadar. Süslen, püslen. O yeni gelen yazmalar var ya. Onlardan giy. Entar gelmiş diye bir tane geçen. Şey göndermişti, onu giy. Tamam mı? Onlar bunlar hepsini hallet.
Ben ne diyorum vallahi billahi kafamı üşüttürecek benim.
Pırıl pırıl.
Yemin ediyorum oruç ağzıma benim kafamı üşüttürecek.
Bağırma ya. Şu iple miple bıyıklarını mıyıklarını al. Tamam. Bağırma. Sana bunu sunan Süleyman. Bak gidiyorum geliyorum hemen. Hadi. Kendine bak. Var mı benden bir isteğin?
Bir istem yok git. İstem istemem.
Kız niye sinirleniyorsun? Pazara götüreyim belki seni gelince.
Ben istemem. Bir istem kimseden Allah kimseye muhtaç etmesin.
Sinirlenme aşkım. Aşkım bak anneciğim.
İmandan Kur'an'dan ayırmasın.
Bak vurayım mı? Dişimi mi kırayım? Ne yapayım ya? Hı?
Yahu bir konuşma dediğim laf konuşulmaz ki ben bilmiyorum ki sende bir gerizekalılık mı anlayış mı yok bir şey yok bir şey yok bilmiyorum ben.
Ya bir şey demedim ya. Ya ne dedim ben sana ya?
Ben hoşlanmadım lafları konuşup beni günahkar etme.
Abam ne dedim? Abam, abam sus tamam Allah aşkına bir şey demedin abam sus. Ne olursun abam.
Ben sana kızacağım şey konuşsam niye yaparsın sen ya?
Abam ne olur bak sus diyorsun abam.
Oturursun ya.
Abam belik bebek uyuyor, kıymetli uyuyor şimdi kalkacak. Kocaman kafası var zaten kalkacak. Yapma ne olursun yapma. Yapma anam yapma ben gidiyorum yapma hadi. Hadi Allah'a emanet ol. Birazcık gideyim geleyim hadi. Hadi hadi. Bir şey diyor mu?
Demiyorsun diyorum. Demiyorsun.
Sinirin geçer mi? Bugün kadınlar günü. Sinirin geçer mi?
Sinirlendirme.
Tamam löblebi yer misin? He? Löblebi yer misin?
Git şuradan git.
Löblebi koydum tasa, el vurdum basa basa. Her yerini beğendim, birazcık boydan kısa. Löblebi koydum tasa, el vurdum basa basa. Her yerini beğendim.
İnsan gibi sönüp de baba şunu yapma bak bu kadının da yaşı başı var demiyorlar.
Gelene Kur'an çarpsın gelene kadar.
İnadına inadına üstüme üstüme geliyor.
Bak bir saniye söyler misin? Bir dakika susar mısın?
Halan yanındadı ki halan tembih etsin.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Diyeceğim ki bak o kadın oruç tutuyor. Sakın şöyle eski sinirini falan değil. Anamda da sinir. Doktora götürdüm diyeceğim. Doktor da ona %97 rapor verdi. Seni kesse vallahi cezası yok diyeceğim. Bak hepsini söyleyeceğim bak göreceksin.
Bak ben neler yapıyorum ona şimdi. Hadi Allah'a emanet ol. Allah'ım yar ve yardımcın olsun. Mutluluğun daim huzurun bol olsun. Kendine çok iyi bak. Hayırlı sabahlar. Kadın kadın olalı. Kadınlar günü kutlu olsun. Seni seviyorum. Ben deli olan olarak Allah'a emanet oluyorum. Senin de kadınlar günün kutlu olsun. Buralara iyi bak. Ağzına tükürüm. Senin ağzına tükürüm seni. Senin ağzına tükürüm. Senin ağzına tükürüm. Bak ısırma, ısırma. Baba ısırılmaz. Baba ısırılmaz. Tam baba ısır ağzına koydum. Ben de gırtlağına sokayım parmağım. Hı? Bak, bak. Şimdi bak.